Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte, evet, ben kuzenimle birlikte oyun hamuru oynuyoruz.
Ben onun kuzeniyim.
Hangisini seçiyorsun? Ben
Ama yerde oynayacağız. Ama annelerimiz gelmese iyi olacak.
maalesef. İnşallah. Evet arkadaşlar, annemiz sandık. Bir baktık Efe kuzenimiz.
Evet.
Ben kırmızı alıyorum sadece.
Benim abim bu he. Benim abim benden yavaş koşuyor.
Ben sadece kırmızıyı alıyorum.
He. Ondan alakalı. Ben
Arkadaşlar kırmızı dediğimde e, ok rengi çıktı. Anlayan anladı.
evet yani bir tane hani köpekler köpekler e, harflerini söylüyorum.
B. Dışkı.
K A K A yani K K yani kaka rengi. E, iyi oldu değil mi?
Of.
<laughs>
Kamerada gri görünüyor ama burada bildiğimiz dışkı rengi. Yani böyle birazcık da yumuşak.
Abim de geldi he. Onu söyleyeyim.
Ortaya gelme Efe. Dur ben ortaya geçeyim.
Kaysanız oğlum.
Ah kafam.
Neyse. Aa. <laughs>
Yer değişirken hepiniz böyle oluyor musunuz?
Ay.
Böyle kafa kafaya böyle toş.
Oo arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bu çok yumuşak.
Evet.
Bak.
Benimki arkadaşlar bakın bakın.
Fark ettiniz mi bak? Bu renk.
O kadar yumuşak ki.
Fark ettiniz mi bak? Bu renk mavi değil.
Tırnak arkadaşlar.
Bu renk kırmızı değil. Bu renk yeşil.
Tırnaklarımı yeni kestim. Tırnağımın içine kaçtı arkadaşlar ya.
Ay çok gıcık biz. Arkadaşlar e, arkadaşlarınızla yürürken bu bu sizsiniz, bu arkadaşınız.
Bakın bak.
Bu sizsiniz, bu arkadaşınız, böyle yürüyor musunuz? Böyle gidiyorsunuz bıy. Gidiyorsunuz bıy. Böyle çarpışanlar varsa like atsın.
<laughs>
Ben anne
Çarpışmayanlar abone olsun.
ben annemle iş yerine giderken hep bazen dengem bozuluyor, elimde poşet falan varken annemin üstüne gidiyorum.
Bakın böyle oluyor. Dong. Dong. Evet öyle oluyor.
Şöyle oluyor.
Hep öyle.
Hop önüne geçiyorum.
Bak yürü yürü böyle böyle gidiyoruz böyle. Dong. Bak hepimiz aynı aynı anda.
Size, size söyleyeyim. Bunların evine hiç gidemiyoruz. Bir de biz video çekmeden önce yere neden koyuyorsun abi?
Halı annelerimiz bizi öldürür.
Değil mi?
Arkadaşlar anneleriniz çok kızıyorsa abone olun, yorum yapın. Bu anneler bir değil.
Kız, kızmıyorsa like atın.
Kızmıyorsa like.
Bu da hmm,
Ama çok like gelsin he.
Patlasın like şeyi.
He, abone de patlasın. Her şey yazsın.
e, bu içeri girseniz siz yanlış anlamayın.
<laughs>
Ee, ay.
Size söyle, size söyleyeyim, bu benden yavaş koşuyor.
Arkadaşlar ellerime hep yapıştı. Kına da görünüyor elimdeki.
Ey baksana ya, çok çirkin.
Kına bile yaptık ya.
Kına yaptık çünkü.
Evet. Bunlar sünnet oldu. Sünnet mevlidi yaptılar. Ben de kına yaptım iki elime de. Ama şu bu elim.
Bu elimde de.
Bak bak bak.
Arkadaşlar çok kötü.
Evet.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar e, yorumlara herkes doğum gününü yazabilir mi? Benimki yorumlarda iki Mart iki bin on dört saat gecenin üç buçuğu.
Benim de benim kaç var hatırlamıyorum.
benim çok var. Sıradan.
Senin iki bin on beş on üç Şubat.
Evet.
Bu arada fark ettiniz mi?
Saati bilmiyorum.
Bu arada fark ettiniz mi?
Ege iki bin on yedi sekiz Mart.
Neyi? Evet.
<laughs> sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü.
O daha çok var ya.
Kadınlar Günü.
Kadınlar Günü, kadınlara da buradan.
Ege ile eskiden e, Kadınlar Günü'nde mi doğdun? Sonra o zaman kadınsın diyorduk.
Evet de
Dalga geçiyorduk. Ege ağlıyordu.
ben bilmiyordum ki ağladığımı.
Bakın arkadaşlar.
Ee.
Ay, ay.
<laughs> Burası sümüğe benzemiş arkadaşlar.
Bakın bu burnum.
Sümük.
Sümüğe
<laughs>
Burnumdan sümük akıyor.
benzemiş aynen.
Oha. Ne kadar.
Oha biraz
Burnumdan burnumun kılları akıyor.
<laughs> Biraz bok akıyor.
Ay, söyleme ki.
<laughs>
Söyleme.
ver bakayım.
Bu arada biz odamızda yapıyoruz.
Aa arkadaşlar Serra ne yapmış?
<laughs>
Ay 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 ay.
Bir de bok, bok şeyi yapsa, e, şeklini yapsa benzedi.
Bakalım. Böyle yapıyor. Ee, hemen başlattık gene.
Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar biz biz biz,
Ay arkadaşlar çok yapışıyor. Bakın bir saniye bakın.
Evet.
biz video atmadan önce bu az kaldı yiyordu bunu hom diye.
Bakın arkadaşlar bütün herkes böyle yapıyor. O sırada ben.
Eskiden eskiden ana eskiden ana sınıfında bu yiyormuş.
Ay. Oh.
Evet eskiden ben şakır şukur yiyordum.
Yalan ya.
Arkadaşlar öğretmenim diyordum. <laughs> Arkadaşlar e, ben küçükken e, cam yiyormuşum. Böyle aynanın camları kırılmış böyle yerde. Ben şakır şukur yiyorum. Annem de odada böyle süsleniyor makyajlar.
O sırada ben.
Annem katır kutur sesler duyunca yanıma gelip kızım ne yapıyorsun diye ağzından e, şey yapmış, tam yutacakmışım.
O sırada ben.
Biz biz
Ne anlatıyorum bu abla kızım sen?
biz biz hamur oynuyoruz ama biz konuşarak mı hamur oynuyoruz yoksa hamur oynamadan mı konuşuyoruz?
Gerçekten. Ha.
Serra gerçekten cam yiyorum dedi ya. Şimdi hazır olun.
Şimdi ağzındaki
Başlıyoruz. Ah, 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 bakayım.
<laughs>
Yememiş arkadaşlar. Yalan.
Çok küçükken yedim ama yemin ederim.
yalan söyle ama ama söyleyeyim bıçak yok ki elinde.
Şay bir de lokka.
Hemen bıçak yapıyorum.
Bu arada evimiz güzel mi? Gördünüz mü? Ee, bu abim de ne yapıyorsa.
Önce sen konuş.
Evet arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum alnınızdan.
Arkadaşlar buraya yapıştı, ben buraya çıkarmaya çalışıyorum.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. İyi geceler.
Evet.
Saat dokuzun buçuğu.
Evet.
Görüşürüz.
Like da atın he. Abone de atın.
Abone olun, bildirimleri açın, bildirimleri, bildirimleri açmazsanız videolarımızı anlamazsınız.
Abone olmayın. Arkadaşlar benim kanalım kanalımda Mehmet Efe Efe yazarken
Artık
X, J, yedi, B, R.
E küçük o
Tamam mı arkadaşlar?
benim adım da e, Emine Ege.
Emine Ege.
Evet, sadece onlar ama yazabiliyorsanız.
yazarken.
Arkadaşlar ben yorumlara yazarım isimlerini. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar öpüyorum. Bay bay.
Hadi bay bay.
Alnınızdan öpüyorum sizin. Böyle şak.
Gözlerinizden.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Arkadaşlar.